Merhaba yaycılı kardeşlerim. Hem Yaycı'da ikamet eden hem de Yaycı'nın dışındaki yurt dışı, yurt içinde bütün yaycılara saygı, sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Ben Şener Yıldırım. Hasan Yıldırım'ın oğlu Şener Yıldırım. Sizlere bu ekranda burada bulunmamın sebebi bir projemizden bahsedeceğiz. YAYCI TV adlı bir projemiz var. YAYCI TV kanalını YouTube'da yayınlamak üzere bir kanal kurduk. YAYCI TV kanalımızın spikeri şu an çekimini yapmakta olan kardeşimiz Ersen Yıldırım ve ben Şener Yıldırım kameranın önünde sizlere Yaycı hakkında bilgi vermek amacıyla bir program hazırlayacağız. Bir TV programı kurduk. Nedir programımızın amacı, TV kurmamızın amacı nedir? Yaycı köyümüzü yaycılarla, dünyanın her tarafında yaycılarla birleştirmek, kavuşturmak, bilgi vermek, yaycıda olan biteni anlatmak. Amaçlarımız politik, siyasi değildir. Sadece eş, dost, akraba, muhabbet, eş ve dostun selamlarını birbirlerine iletmektir. Hiçbir siyasi ve politik bir düşüncemiz yoktur. Neler yapacağız programımızda? Sizlere nasıl bir bilgi ulaştıracağız? Hem kendi projelerimiz doğrultusunda hem de sizin bu programı izlediğinizde yazacağınız yorumlarda istinaden hazırlayacağım sorularla sizlerle karşılaşacağız. Haftada bir gün bir 20 dakika, 40 dakika, 1 saat arasında bir çekimimize göre, programımıza göre bir YouTube kanalında sizlere Yaycı TV'nin çekimini sunacağız. Neler görmek istiyorsunuz? Onları programa taşıyacağız, ekrana taşıyacağız. Kendi projelerimizde ne var onu biraz bahsedeyim. Her hafta bir konuk almak istiyoruz. İşte Almanya'dan, İzmir'den gelenler, Yaycı köyümüzde oturup şu an ikamet edenlerden, Veyahut da haftada iki tane alacağız. Duruma göre durumu değerlendireceğiz. Tepkimiz ne olacak, tepkiniz ne olacak, olumlu mu, olumsuz, bunlara göre hareket edeceğiz. Doğumlardan işte filan kardeşimizin filan bir çocuğu oldu. İşte filan beyefendi kardeşimiz rahmetli oldu. İşte amca falan. İşte sıralı ölümler nasip etsin. Ama ölüm de bu dünyanın gerçeklerinden biri, kaçınılmaz biri. Bunları ileteceğiz. Düğünlerimizden bahsedeceğiz. Ondan sonra köyümüzde güzel yatırımlar var, güzel binalar var. Bunlardan bahsedeceğiz. Bunlara Yaycı TV olarak takdirlerimizi, teşekkürlerimizi, gerekirse plaketlerimizi sunacağız sizlerin desteğiyle. Herkesi Yaycı'ya bir çivi çakmaya bekleyeceğiz. Yani Yaycı'yı bir 10 yıl önce görenler gerçekten Yaycı'yı tanımayacak hale geldiğini görecekler. Bu TV'yi izleyip bu TV'ye katkı sağlamak isteyen tüm yaycılı kardeşlerimizin önerilerini bekleyeceğiz. Yaycının girişine bir yaycı tabelası yazdırmayı düşünüyoruz. Büyük bir illerin girişindeki isimliklerden yaptırmak istiyoruz. Bunlara sponsor arayacağız. Bir veya birkaç sponsor arayacağız. Yani temel amacımız, sloganımız tüm yaycıyı yaycılarla tanıştırmaktır. Dünyanın neresinde olursa olsun yaycıda görmek istediğiniz, duymak istediğiniz her şeyi TV kanalımızdan, bizlerden isteyebilirsiniz. Aşağıda telefon numaramızı, linklerimizi belirteceğiz, linkimizi atacağız. Sizlerden desteğimiz bizim bu kanalımızı abone olmanız, bizi takip etmeniz, yayınlarımızı beğenmeniz, yayınlarımıza olumlu veya olumsuz yorumlarınızı bekliyoruz. Tabii ki insanız, hata yapabiliriz, eksiğimiz olabilir, nereye falan oraya koşamadık, bunu gösteremedik, bunu taşıyamadık gibi bir eksiklerimiz olur. Bunları sizin güzel, sağduyulu ve yapıcı, olumlu yorumlarınızla telafi etmeye çalışacağız. Şu an videoyu şu an burada kapatıyorum. Sadece tanım için, tanıtmak için çektik. Önümüzdeki haftalarda bol bol sohbet kıvamında yayınımız olacaktır. Ekranda görmek istediklerinizi yorumlarda bekliyoruz. Ekrana atacağız. Yani köyümüzdeki her kesimden İnsanları çiftçimiz olsun, hayvancılık ürününde çalışmalar yapan olsun, köyümüzün öğretmeni olsun, muhtarı olsun, acaları olsun, mollası olsun, hepsini burada sizinle buluşturacağız. Sizinle sohbet etmek için ortam hazırlayacağız. Ben lafı burada noktalarken tüm yaycılı kardeşlerimize, abilerimize, büyüklerimize, küçüklerimize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.